Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube kanalı nasıl açılır size onu göstereceğim. Bu kanala video atacağız. Şuradan video yükle diyoruz. Şunu atacağım. Evet. Ayrıntılar ekle. Şimdi burada başlık oluşturum var. Buraya biz YouTube 2020 kadar 21 olacak ama neyse. Açıklama ekleyelim. Şöyle yazalım ben. Ben bunu açayım. Yazayım. Evet arkadaşlar, yazdık. Biraz uzun yazalım. Ben kısa yazdım ama. Bu da herkese açık. Liste dışı da yapabilirsiniz. Ama ben herkese açık yapacağım. Böyle liste ekleyin diyor. Yok, bunu yapacağım, pardon. Şimdi sonraki diyoruz. Evet, video 18 yaş üzeri. Bu böyle kalsın. Yükle diyoruz. İnsin, inmesin bekleyelim. Evet arkadaşlar, önce bir şey söylemek istiyorum. Kanala eğer küçük resim eklemek istiyorsanız bunun için YouTube Studio'yu indirmeniz gerekiyor. Bunu da bir ara diğer videolarımda anlatırım. Evet, birazdan iner. İnşallah videomda telif hakkı olmaz. Evet arkadaşlar, videomuz indi. Bakalım. Böyle YouTube şeklinde olmuş. Bunu görüntüsünü ben sonradan değiştireceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şunu kapatalım. İlk beğenen biz alalım. Yorum yapalım.
Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.